Yapay zeka dünyayı ele geçirecek, yaptığımız işleri elimizden alacak gibi birçok safsatayı hepimiz duyduk ve duymaya da devam ediyoruz. Gerçekten yapay zekanın yönlendirdiği bir hayat ne kadar verimli olur veyahut da gerçekten verimli mi olur, bunu merak ediyorum. Önümüzdeki 48 saat boyunca tamamen yapay zekanın yönlendirmeleriyle yaşayacağım. Ve bu işin sonunda mutlu mu olacağım yoksa mutsuz mu olacağım? Bunu deneyip göreceğiz ve ufak da olsa fikir sahibi olmaya çalışacağız. Önümüzdeki 48 saati beraber tadilatını yapmış olduğumuz bu ambarda geçireceğim. Sabah yapay zekanın dediği saatte uyanacağım. Onun dediği saatte dediği şeyleri yemeye çalışacağım. Ha, bu arada abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. <laughs> Önce kabaca kendimi tanıtıyorum. Yapmak istediğim ve yapmam gerekenleri anlattıktan sonra yarın kaçta kalkmam gerektiğini soruyorum.
Yarın 6'da kalkman en ideal saat olur. Erken kalktıktan sonra camları aç, sabah nefesini içine çek ve güneşi selamla.
Erken kalkmasına kalktım ama uyuyakaldığım için saat 7'de olaya devam ediyorum. Bir saatlik bir rötar yaptık ama erken kalk dedi. Geri yatmaman gerektiğiyle ilgili bir şey söylemedi. Sabahın ilk nefesini derin derin içime çektikten sonra güzelce elimi yüzümü yıkayıp iyice kendime geliyorum ve bir sonraki göreve geçiyorum.
Şimdi elini yüzünü yıkadın, biraz kendine geldin. O zaman temizlik vakti.
Temizliği bitirip ortamı da hazırladıktan sonra bir sonraki görevi istiyoruz.
Sıra geldi doğanın içine çıkmaya, yürüyüşe çık. İster köyün yollarında, ister dere kenarında, neresi için açıyorsa 25-30 dakika tempolu bir yürüyüş yap.
Normalde sabah yürüyüşü yapmıyorum. Bir 10-15 dakikadır falan yürüyorum. Az önce size gösterdim. Karabaş <laughs> köyün çıkışına doğru beni buldu. Hala da bırakmadı. Benle beraber yürüyor. Şimdi yürüyüşü bitirdim. Ne yapayım?
Şimdi sıra zihin ve enerji açıcı kahvaltıda. Biraz meyveye.
Cuma'ya kadar bir plan oluşturdu bana. Diyor ki odaklanma yap. Tabiri caizse meditasyon yap. 5 dakika. Gözünü gözünü kapat diyor. Tarih çalış 12'ye kadar. 25 dakika çalış. 5 dakika mola ver. Sonra bir 25 daha çalış diyor. O zaman şimdi ben bir meditasyon neyse artık dinlenme. 5 dakika boyunca gözlerini kapat diyor. Kapat yani.
Zihninin en derin köşelerindeki duygulardan uzaklaş ve kendini rahatlat. Olabildiğince dünya ve dünyadaki kötü olumsuz duygulardan kendini sakındır. Elimizden gelen şeyler hakkında endişelen, elimizden gelmeyen şeyleri tamamen boş ver.
Aktivitelerimizi yaptıktan ve kendimizi rahatlattıktan sonra artık derse geçmem gerektiğini söyledi. Şimdi Cuma'ya kadar 1,5 saatlik bir periyot şeklinde ders çalışacağım. Kalk dedi, Cuma'ya git. ChatGPT bile biliyor işini ya. Şimdi Cuma'ya gidiyoruz. Sonra GPT'ye göre yaşamaya devam.
Ruhunu miden gibi doyuramazsın. Yiyebileceğin yemekler ruhuna etki etmez. Ona verebileceğin en iyi doyurucu madde biraz huzur, biraz içsel kendini demek olacaktır.
Saat 3 oldu. Dersimi çalıştım. 2.30 gibi bırakacaktım ama biraz uykum geldi. Arada bir çok uykum geldi. O yüzden 3'e kadar sarktı. Şimdi ben sordum, dedi ki biraz meyve, biraz işte atıştırmalık falan. Ben de armut yiyeceğim ve fındık yiyeceğim. Bu saatlerde bunları yemeyi seviyorum. Sonra fiziksel aktivite yap, işte köydeki işlerini hallet dedi. Ondan sonra da kısa bir yürüyüş yaparsın yarım saatlik dedi. 4.30 gibi biter dedi. Buçuk olunca yine soracağım ne yapayım diye. Şimdi bunları yerken en sevdiğim program olan Arkadaşım Hoş Geldin izleyeceğim.
Saat 4.30 olduğuna göre artık Christian halletme zaman.
Geçen gün buraya marul fidesi diktim. Bol bol su vermemiz gerekiyor. 2 günde bir suluyorum. Şimdi buraya birazcık su vereceğiz. Olmayan bir olay çıktı. Bakalım buna nasıl bir tepki verecek.
Komşunu eve götürmek olur. Hatta çok güzel bir aktivite olur.
Dedi ve gerçekten benim için de ferah güzel oldu. Kahve içmeye geldik. Eve geldim, biraz fazla acıkmıştım. ChatGPT ise ot falan önerdi. Gerçekten bunu uygulayamayacak durumdaydım. Ben de yemeğimi biraz kafama göre yedim ve ondan sonra işte ne yapmam gerektiğini sorduğumda ders çalışmam gerektiğini söyledi ve tekrardan yemek sonrası bir ders seansı daha attık. Saat 8.30 yapay zeka ılık bir duş almam gerektiğini söyledi. Yaptım. Yavaş yavaş artık günü değerlendir dedi. Ekranlardan uzaklaş. İşte kafandan bugün yapmış olduklarını bir tekrar et ufaktan dedi. Yarın da 6.30 gibi 6-6.30 civarında kalkmamı söylüyor. Bu akşam 11'de yatmamı, yarın da 6-6.30 civarında kalkmamı söylüyor. Şimdi ekrandan uzaklaşacağım için video da çekemeyeceğim ama ben 11 gibi yatacağım. Yatmadan önce hafif bir müzik vesaire. Yarın da 6-6.30 gibi görüşeceğiz.
Uyan yeğen, kalk sabah oldu. Uyan.
Bu iş artık rutine bindi. Sabah kalk, camı aç, güneşi selamla, derin bir nefes al, elini yüzünü iyice yıka, hafiften tempolu bir yürüyüş. Kalktım, hava çok karanlıktı, dışarı çıkamadım. Bana birkaç farklı etkinlik söyledi, onları yaptım ama yine uykum geldi. O yüzden 6'da kalkamadım. Şu an saat 7.30. Şimdi dedi ki hafif bir yürüyüş yap, kendine gel, bir su iç, elini yüzünü yıka. Daha sonra protein ağırlıklı bir kahvaltı önerdi, onu yapacağım. Ondan sonra bakalım bugün nasıl geçecek. Çünkü bugün daha yoğun işlerim var. Köyde halletmem gereken işler var. Ancak derste çalışmam lazım. Ona bunları söyleyeceğim. Bakalım bana nasıl bir plan çizecek. Gerçekten bugünü yetiştirebilecek mi? Veyahut da iki ayağımı bir pabuca sokup bugünü kötü mü geçireceğiz? Deneyip göreceğiz.
Yumurtayı iyice çırp. Biraz peynir, biraz bal, biraz yumurta ve daha sonrasında bir fındıkla bugüne bomba gibi hazırsın.
Oldu. Kahvaltımı falan yaptım. Birçok şeyi yaptım. Günlük şu an planımı da çıkardı bana. 3.30'dan 5'e kadar köy işleri. Yaz babam yaz yani. Bir şeyler yazmış. Uygulamaya çalışacağım. Takıldığım yer olursa detaylandıracağım. Bakalım bugün bizi zorlayacak mı? Yoksa gerçekten yapay zekanın yaptığı plan dört dörtlük olacak mı? Deneyip göreceğiz. Dersi bitirdim. Saat 12 oldu. Şimdi ne yapayım?
Beynin yeni bir görev sindirme evresinde. Yüklenmeye gerek yok. Hava ise biraz dışarı çık.
Aslında gerçekten bana güzel bir şey hatırlattı. Hava güzel. Benim de bir süredir aklımda. Yeğenlerimi bugün top oynamaya götüreceğim. Halı sahada biraz vakit geçirelim. Hem onlar biraz eğlensin hem de biraz ter atalım ve kendimize gelelim.
Kısa bir nefes molası ver. Biraz dinlen, su iç. Eğer yorgun değilsen matematik çalış.
Şimdi bana diyor ki bir hobinle ilgilen. Şimdi diyor git kafa dağıt, bir hobiyle ilgilen. Öyle ilgilendim, çok bir hobi yok ama şimdi gidip kafa dağıtmak için bir şey yapacağız. Bugünün görevleri iyi gidiyor. Çoğu dediğini yaptım, artık bir hobiyle uğraşman lazım dedi. Ben normalde balık tutmayı zaten seviyorum ama artık hani günün koşturmasında o kadar boğulmuşum ki balık tutmak aklıma bile gelmiyordu. Şimdi dedim neden gitmiyoruz? Şimdi oltamı aldım. Arabaya atlayacağız. Bizimkilerle beraber balık tutmaya gideceğiz. Deniz gerçekten insanı çok sakinleştiriyor. Çok güzel oluyor. Ha şöyle bir sıkıntı var. <laughs> Bazen balık tutamayınca gerildiğim oluyor ama umarım bir şeyler tutarız. Tutamazsak da canımız sağ olur. Şimdi bir gidelim bakalım. Güzel bir yerde şöyle biraz olta atalım. Keyfimiz yerine gelsin inşallah. Deniz bugün dalgalı. Havada da hafif rüzgar var. Genelde böyle havalarda aslında balık iyi çıkar ancak bugün ne hikmetse pek balık yok gibi. Etraftakilere de baktığımda onların da balık alamadığını görüyorum. Balıkla uğraşmayı seven kişiler az buçuk bilir ki <laughs> etraftakiler alıyor, siz alamıyorsanız daha da sinir bozucu bir hale geliyor. Ancak bugün neredeyse benim için harika bir gündü. Çünkü çok keyif aldım. Deniz güzeldi, hava güzeldi. Balık tutamasam da yine de gerçekten benim için çok stres atan bir gündü.
Şimdi görüşlerini halletme zamanı. Hem fiziksel olarak aktif kalmanı hem de günün geri kalanında rahat etmeni sağlar.
Köy işim var dedim. ChatGPT birkaç taktik verdi. Onları uygularsam kesin bu arılar kışa ölür. O yüzden ben bildiğimi yapacağım abi. Arıları da riske atamam. Şimdi ufak bir kış hazırlığı. Biraz bakacağız durumları ne. Hava soğuk. Bugün sıkıntı. Hava soğukken arılar çok agresif olur. Yapacağız bir şey ya. Biz de deriniz yani. Islanmış galiba ya. Nemlenmiş.
Hafif dengeli bir yemek, sebze, protein, biraz karbonhidrat, sonra iyi bir ders çalışma, bitirdiğinde bana tekrardan yaz, sana yeni bir yol haritası vereceğim.
Ders çalışırken biraz algımın kapandığını hissettim ve ne yapmam gerektiğini sorduğumda bir Türk kahvesi içebileceğimi söyledi. Ondan sonra da meditasyonumuz var dedi.
Derin nefese meditasyon. 2-3 dakika gözlerini kapatıp derin nefes al.
Ambarda geçirdiğim güzel bir 48 saatti. Gerçekten keyif aldım yani. Ambardan keyif aldım. Ancak sürekli bir yapay zekadan komut almak pek hoşuma gitmedi. Bu arada eğer gün planlama beceriniz düşük bir insansa gerçekten çok işe yarıyor. Ancak şu an o yapay zekayı dünyaya ele geçirecek olayları tamamen bence safsata. Çünkü yönlendirmediğimde çok fazla yanlış plan yapıyor. Örneğin günde uymayacak planlar yapıyor. Yani bir insanı şu an %100 olarak algılayamıyor veyahut da anlayamıyor. Çünkü örneğin sizin yapacağınız bir iş var ve siz bunu 1,5 saatte zor bitirebilirsiniz ama yapay zeka bunu 45 dakikaya sığdırmaya çalışıyor gibi. Yani kendi haline bırakıldığında çok sağlıklı olmuyor gibi geldi bana. Yine de güzel bir 48 saatte böyle yine de güzel bir 48 saatte. En büyük destekçim sizlersiniz. Tek yapmanız gereken ücretsiz olarak kanala abone olup bana destek olmak. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.